Bak Manas bak. İki ceviz de birbiriyle aynı oldu.
Evet abla, aynı oldular. Çok güzel yaptın.
Hadi Manas, bu cevizle oynayalım. Diğerini de kenara koyalım.
Evet, biz oyun oynarken bu da burada beklesin.
Hadi.
Yani Purvi diğer Hindistan cevizini almış. Aslı burada. Hayır, zaman tükenmek üzere ve her an patlayabilir. Ben ne yapacağım?
Hadi bize ver. Daha oyunumuz bitmedi.
Manas, onu bana ver oğlum. Manas, sana ver dedim.
Hayır, vermeyeceğim.
Bana ver.
Manas, Joey bana ver kızım.
Anne ne oldu?
Anne. Ceviz niye patladı anne?
Aa, oğlum, o ceviz değildi. O şey maytaptı. Geçen gün onu pazardan aldım. Ben bir tanesini denemek istemiştim.
Anne, ceviz şeklinde maytap da mı var?
Gel abla, gidip file anlatalım.
Hadi.
Hayır, Juhi, Manas. Canım, bu olayı kimseye anlatmamalıyız. Babanız ve file bile. Yani anlarsınız, onlara sürpriz yapalım. Böyle bir tane daha maytap alacağım ve onların önünde patlatacağız. Şimdi herkese söylerseniz sürpriz kaçar. Yani bana söz verin, kimseye söylemeyeceksiniz.
Tamam anne, söz.
Evet anne, kimseye söylemeyeceğiz.
Siz şimdi içeri gidin. Tören bitti. Gidip yemek yiyin ha?
Tamam. Gel Manas.
Tamam.
Ah, Tanrım. Bomba eğer çocukların elindeyken patlasaydı ben ne yapardım o zaman? Purvi yine dört ayak üstüne düştü. Ondan kurtulmak için yaptığım her şey boşa çıkıyor.
Nasıl buldun? Hediyemi beğendin mi? Ha?
Sen bana bunu mu aldın?
Ne sanmıştın? Sen çocuğumu doğuracaksın. Bunu hak ediyorsun, değil mi? Hadi gel. Rahatça oturacaksın ve artık sırtın hiç acımayacak. Ve bebek doğduktan sonra da buraya oturacak, sallanarak onu uyutacaksın. Hı? Beğendin mi?
Çok güzelmiş. Virendra, beni çok şımartıyorsun.
Hadi Purvi, bu daha hiçbir şey. Emin ol. Hem daha neler yapacağım. Bekle de gör. Üstelik senin Manas için yaptıklarının yanında bunlar hiçbir şey. Manas'ı dokuz ay karnında taşımasan da onun hayatını kurtarmak için bize ne büyük bir iyilik yaptığının farkında değilsin. Sen böyle büyük bir şey yaparken benim yaptığım da ne ki? Üstelik bu daha başlangıç. Bekle ve gör. Önümüzdeki dokuz ayın hiçbir anını unutamayacaksın.
Sağ ol Virendra.
Hayır, sen sağ ol. Hadi arkana yaslan, rahatla.
Daha hamile bile değil ama Virendra'nın Purvi'nin etrafında nasıl pervane olduğuna bir bakın. Ne yapıp edip bir şeyler bulmalıyım. Purvi'yi bu işin dışında tutmalıyım.
Hadi.
Bir saniye. Bu hayırlı bir iş. Gitmeden şunu ye.
Çıkalım mı?
Çıkalım.
Hadi.
Muhtar bana yardım et. Muhtar! Muhtar bana yardım et. Muhtar yardım et.
Ne oluyor?
Kocam beni durup dururken dövüyor muhtar. Ona bir şey söyle, beni artık dövmesin. Muhtar sana yalvarıyorum, beni artık kurtar.
Gel hadi, ayağa kalk.
Kocanla sonra konuşurum. Şimdi önemli bir işi halletmem lazım ama adamımı seninle göndereceğim. O kocanla konuşur, tamam mı?
Olmaz. Kocam o zaman beni öldürür. Beni sadece sen kurtarabilirsin. Sana yalvarıyorum, benimle gel.
Tamam, tamam. Lütfen ayağa kalk ve artık ağlama, olur mu? Virendra, onunla gitmelisin. Senin birinci görevin bu köyün insanlarını korumak, biliyorsun. Virendra, ben hastaneye tek başıma gidebilirim ama bu kadın kendi evine gidemez. Onunla gitmen gerek.
Peki sen nasıl gideceksin?
Ben Purvi ile giderim. Sen git sorunu hallet. Ben Purvi ile ilgilenirim.
Evet Virendra, sen hiç merak etme. Ben Sakshi ile gidip hastanedeki işimizi hemen hallederim.
Tamam. Gidelim.
Hadi.
Tamam. Aa, bir saniye bekle, telefonu alayım olur mu?
Ee, tamam.
Hanımefendi bir şey söyleyeceğim. Kardeşim açlıktan ölüyor. Yemek alacağım. Bunları alır mısınız lütfen?
Tamam, hepsini alıyorum.
Purvi, bu çiçeklerin hepsini ne yapacaksın?
Sakshi, çocuk dilenmek yerine ailesini geçindirmek için çok çalışıyor, görmüyor musun? Bu yüzden ona yardım etmeliyiz. İşte para.
Ama bu çok fazla. Bir saniye.
Paranın üstünü ya vermezse?
Sorun değil Sakshi, o paraya ihtiyacı vardı. Böylece onun bütçesine katkıda bulunmuş olduk. Hem önemli bir işimiz var. Kim bilir, belki bize dua eder ve duası kabul olur.
Hmm. Bir sorun çıkmayacak Purvi. Ama o bebeği sen doğurmayacaksın. Benim hakkım olanı mutlaka alacağım.
Durun! Durun paranız! O kadın hastaneye girdi. Parasının üstünü mutlaka vermeliyim. Bana büyük bir iyilik yaptı. Bu parayı mutlaka vermem lazım.
Kıyafetlerinizi değiştirip burada bekleyin. Gelip sizi ameliyathaneye götüreceğim.
Ben seni dışarıda bekleyeyim.
Çok güzel. Şimdi onu kimsenin asla bulamayacağı bir yere sakla.
Merak etmeyin. Arkaya saklarım. Oradan kimse geçmez. Mükemmel bir yer.
Tamam. O burada yatarken onu kimse bulmamalı.
Siz hiç merak etmeyin.
Artık bebeğimi kendim doğurup Purvi'nin bütün haklarını elinden alacağım. Maskeyi taktıktan sonra ameliyathaneye Purvi'nin yerine benim girdiğimi anlamazlar. Doktorlar beni Purvi sanıp işlemi yapacak. İşte o zaman kimse bana bir şey diyemez.
Hazırsanız ameliyathaneye gidelim.
Affedersiniz, buraya bir kadın geldi. Hayır, iki kadındı. Benden az önce çiçek almıştı ama parasının üstünü almadı. Onu bulamadım. Acaba siz onu gördünüz mü?
Hayır, burada öyle biri yok.
Abi, abi buraya bir kadın geldi.
Evet.
Yani çok zengin bir aileden gibiydi ve benim ona para vermem lazım. Onu gördünüz mü acaba?
O mu? Kendisi az önce gitti. Hem burada işin ne? Hadi dışarı hadi.
Lütfen yardım et, onu bulmalıyım.
Ne dediğimi duymadın mı? Sana dışarı çık diyorum hadi.
Lütfen bana yardım et, lütfen.
Dışarı.
Galiba onu kendi başıma bulmalıyım.
Bu onun şalı.
İşte paran.
Bu benim sattığım çiçeklerden, yani buralarda olmalı. Bu yapraklar sanırım beni ona götürebilir. Hanımım. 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 Kimse yok mu? Kimse yok mu? Biri lütfen yardım etsin. Hanımım. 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 Koşun. Biri yardım etsin. Kimse yok mu? Yardım edin çabuk. Çabuk yardım edin. Kimse yok mu?
Purvi, iyisin değil mi? Korkmana gerek yok. Çok uzun sürmez. Hazır mısın? Bana biraz müsaade et. Sonra işleme başlayacağız. Hemşire.
Purvi'yi nereye götürdüler?
Şu an ameliyathanede. Çıkana kadar burada bekleyin efendim.
Burada olmaz. Önünde bekle.
Yardım edin. Lütfen. Lütfen bana yardım edin lütfen. Lütfen yardım edin. Bakın ne halde.
Ne oldu? Purvi?
Lütfen yardım edin. Hemen doktor çağırın.
Purvi!
Soyunma odasında öylece yatıyordu. Yardım edin. Neyi var bir bakın. Lütfen yardım edin. Hadi. Ona yardım edin lütfen.
Ameliyathanede demiştiniz. O buradaysa içerideki kim? Söyleyin. Doktor! Doktor! Bakın nesi var?
Hasta bakıcı, onu hemen içeri alın. Siz bekleyin.
Purvi! Doktor durun! Sen Purvi değilsin. Kimsin? Sakshi? Sen burada ne yapıyorsun böyle?
Virendra, ben Purvi nerede bilmiyorum. Belki de korkup gitmiştir diye düşündüm ve doktora söylemedim. Çünkü kaybedecek zamanımız yoktu. Bu yüzden onun yerine geçtim. Peki sen neden geldin?
O kadının problemini çözdüm. O yüzden erken geldim.
Aa, Sakshi beni niye arıyor? Evet kızım. Muhtar yanımda. Yani bizim eve geliyor. Babanı sakinleştirecek.
Rolünü çok iyi oynadın. Ama Virendra bu oyunu benim isteğimle para için oynadığını asla öğrenmemeli, tamam mı? Anladın mı? Yapman gereken Virendra'yı oyalayabildiğin kadar oyalamak. İşin bitene kadar hastaneye gelmemesi gerekiyor.
Sen merak etme.
Virendra orada olmazsa ben de işimi kolaylıkla halledebilirim. Purvi'nin yerime geçmesini mutlaka engellemem gerekiyor.
Bu nasıl bir iş, ha?
Purvi'yi bulmayı nasıl başardın? Purvi, bu... Sana ne oldu? Neredeydin?
Ben üstümü değiştirirken biri içeri girip beni bayılttı. Ve sonra ayıldığımdaysa başımda hemşire vardı.
Ah, Tanrım, Virendra. Sence bunu Arjun mu yaptı? O adam intikam almak için her şeyi yapabilir. Korkuyorum Virendra, eğer Purvi'ye zarar verirse Purvi ile birlikte ileride doğacak çocuğumuz ve Manas'a da zarar verir. Bu çocuğu hala Purvi'nin doğurmasını mı istiyorsun Virendra?
Sen Arjun'u merak etme. Ne Arjun ne bir başkası. Kimse Purvi'nin yanına yaklaşamaz. Artık Purvi'yi kendim koruyacağım. Tamam mı? Doktor, işleme başlayın.
Tamam.
Sen dışarı gel.
Hepiniz dışarı çıkın. Üstünü değiştirmesine yardım et. Ameliyat başarılı geçti. Embriyoyu sorunsuz bir şekilde yerleştirdik. Verdiğim ilaçları düzenli bir şekilde kullanın. Bir ay içinde hamileliğin etkilerini görebileceksiniz.
Peki Purvi iyi mi?
Muhtar, onun için endişelenmenize gerek yok. Purvi'nin durumu çok iyi. Evrak işlerini hallettikten sonra eve götürmenizde bir sakınca yok.
Hı?
Tamam mı?
Sağ olun.
Her şeyi denedim ama Purvi'nin yerine geçmeyi bir türlü başaramadım. Şansı sayesinde bütün planlarımı alt üst etti. Ama böyle kolay pes etmeyeceğim. Sadece Purvi'nin değil, benim de dokuz ayım var ve bu sürede ne yapıp edip onu Virendra'dan mutlaka ayıracağım. O kadın gününü görecek. Onun yüzünden bütün çabalarım boşa çıktı. Şimdi telefonuma bile bakmıyor.
Hanımım! Durun! <laughs> Durun!
Sen o çocuk değil misin? Purvi'nin hayatını sen kurtardın.
Onun hayatını ben kurtarmadım. Asıl o benim hayatımı kurtardı. Onun sayesinde kardeşlerim aç kalmayacak. Ben ona bir şey yapmadım. Asıl o bana büyük bir iyilik yaptı.
Hayır, teşekkür ederim. Bugün yardım ettiğin için sana çok teşekkür ederim.
Bu arada paranızın üstünü getirmiştim. Lütfen buyurun. Lütfen.
Hayır hayır, geri vermene gerek yok. Sende kalsın.
Hanımım, ben bunu kabul edemem. O çiçekleri alarak bana zaten büyük bir iyilik yaptınız.
Ama parayı vermene gerek yok. Sende kalsın. Bu parayla kardeşlerine bir şeyler alırsın.
Bekle. Bu da dürüstlüğün için bir ödül, olur mu?
Affedersiniz muhtar. Ama istemiyorum. Ödül yerine iş verin bana. O zaman çok çalışır aileme bakarım. Ödül değil, iş verin bana lütfen.
Öyle diyorsan yarından itibaren bizim eve çiçek getir, olur mu? Ama bu da bugünkü yardımın için sende kalsın. Artık ne gerekirse gelip bana söyle. Hı?
Teşekkürler muhtar. Size de. Sayenizde artık çalışacak bir işim oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.